Müthiş başlık. Tek cümlede hem eleştiri, hem teşhis, hem de tokat var. Sosyal medya, modern narkotik. Yani bağımlıyız. Farkında bile değiliz. Uyuşturucu deyince ne geliyor aklına? Tozlar, şırıngalar, karanlık sokaklar mı? Artık öyle değil. Artık uyuşturucu, avuç içinde taşıdığın ekranda. Sosyal medya, modern çağın en etkili uyuşturucusu. Ucuz, erişilebilir ve en kötüsü yasal. Bildirim sesi beynini uyarıyor. Beğeni dopamin salgılıyor. Paylaşım yapınca bir varlık hissediyorsun. Ve sonra tekrar ve tekrar, tıpkı bir bağımlı gibi. Gerçekten mutlu musun? Yoksa sadece paylaştığın mutluluk fotoğraflarını mı izliyorsun? Gerçekten sevildin mi? Yoksa algoritma mı seni onayladı? Gerçekten bir şey düşündün mü? Yoksa sadece popüler olanı mı tekrar ettin? Sosyal medya düşünceni şekillendirir ama fark ettirmeden. İşte bu yüzden modern narkotik beyni değil ruhu uyuşturur. Hmm, İnsan onayıyla var olur mu? Yoksa algoritma mı insanlığı tanımlar? Bir zamanlar insanlar fikirlerini ifade ederdi. Ama şimdi fikirlerini beğeni alacak şekilde düzenliyorlar. Paylaştığın şey gerçekten düşüncen mi? Yoksa algoritmanın ödüllendireceği bir versiyonu mu? Beğenilmek istiyoruz çünkü insan onayla büyür. Ama sosyal medya bu duyguyu sömürüyor. Eskiden biri seni takdir ettiğinde, yani gerçekten takdir ettiğinde yüzüne bakardı. Şimdi ise sadece üç saniyelik bir kaydırma hareketiyle geçiyorlar önünden. Ama sen hala orada duruyorsun, bekliyorsun. Kaç kişi beğendi? Bu artık sosyal bir şey değil. Bu açıkça bir bağımlılık döngüsü. Düşünsene, bir günde kaç kez telefona bakıyorsun? Kaç beğeni geldi diye kaç kez umutlanıyorsun? Zamanla şunu fark etmiyorsun. Sen artık kendini ifade etmiyorsun. Sen bir algoritmanın onayladığı versiyonunu oynuyorsun. Yani kimse gerçek halini beğenmeyebilir diye. Filtreler koyuyorsun, cümlelerini kısaltıyorsun, tepki çekmeyecek gibi davranıyorsun. Ve popülerlik, geçici bir onayla kazanılan ama kalıcı bir yalnızlıkla biten bir oyundur. Kendini göstermek için kendini kaybediyorsan aslında hiç var olmamışsındır.